Hareketleri görünen diğer depremzedeleri kurtarmak için burada geniş bir alanda çalışmalar devam ediyor. Zamana karşı bir yarış, çünkü artçı sarsıntılar devam ediyor. Büyük depremler 7'nin üzerinde bir büyüklüğe sahipti ama artçı sarsıntılarda yaklaşık 5 büyüklüğünde ve her saat diliminde defalarca meydana geliyor. Bu da buradaki riski arttırıyor çünkü siz de görüyorsunuz, burada hemen binanın dibinde onlarca kişi enkaz altındaki vatandaşlara ulaşmaya çalışıyor. Hemen yanımızda itfaiye ekipleri, ambulanslar hazır bekliyor. Kurtarma çalışmalarından gelecek iyi haberlerin ardından müdahale etmek için bir güvenlik şeridi dikildi. Sağlık çalışanları burada. Şunu söyleyelim, buradaki kurtarma ekiplerine katılan görevliler, sağlık çalışanları, farklı illerden gelen çalışanlar, Ankara'dan, Kırıkkale'den, Kayseri'den gelen sağlık çalışanları, itfaiye birimleri, UMKE birimleri, AFAD birimleri ve buraya gelmek hiç kolay değil. Çünkü hem hava şartları nedeniyle hem de deprem nedeniyle yollarda ulaşımın aksadığı noktalar oluyor. Aynı zamanda yetkililerin de sık sık uyardığı bir nokta var. O da burada deprem bölgesindeki yakınlarına ulaşmak için bu noktaya sivil araçlarıyla, binek araçlarıyla gelen vatandaşların oluşturduğu bir trafik var. İşte tüm bu olumsuz şartlara rağmen kurtarma çalışmaları devam ediyor. Sedyeler hazır. İçeriden gelecek güzel haberler bekleniyor. Görevliler sürünerek tekrar o yarım metrekare büyüklüğündeki o karanlık boşluğa girdi. Umarım çıktıklarında yanlarında depremzedeler de olacak. Diğer yandan buradaki enkaz kaldırılıyor. Bakar mısınız? Binanın dış cephesi bir oyuncak gibi buradaki görevliler tarafından kaldırılıyor. Çok büyük bir hasar. Tuğlalar, binanın ön cephesi, pencereler, camlar, çatılar. Resmen önümüzdeki, karşımızdaki bu binanın bir katı tamamen yok olmuş durumda. Ve şimdi bu binadan geriye kalan bu enkazda kurtarma çalışmaları devam ediyor. Hava kararmadan önce.
Ahmet, senden bilgileri almaya devam edeceğiz. Devam eden bu arama kurtarma çalışmalarına dair hem o binanın yıkılmadan önceki hali hem de şu anki hali canlı olarak ekranlara geliyor. Arama kurtarma çalışmaları hız kesmeden elde olan olmayan tüm imkanlarla devam ediyor. Ahmet de bizlere aktardı ama tabii ki hava şartları ve özellikle artçı sarsıntılar çok etkiliyor bu çalışmaları. Gelecek iyi haberlerde gözümüz, kulağımız, yüreğimize biraz olsun su serpiyor gelen iyi haberler. Endişeli bekleyiş aileler için de elbette çok zor. Enkaz altında bekleyenler için de kuşkusuz çok zor. Bizim için burada aktarmak, şahitlik etmek ne kadar zorsa onları düşünemiyoruz. Hemen Maraş'ta kalmaya devam edelim. Hasan Kırmızıtaş, Demirören Haber Ajansı bölge temsilcisi karşımızda. Hasan, başımız sağ olsun, çok çok geçmiş olsun. Sendeki bilgiler neler?
Yayında mı? Benim bir talebim var, onu iletmem lazım. Duyurabilir miyiz?
Evet, Kahramanmaraş'ta sabah saatlerinde meydana gelen ilk sarsıntı ve öğleden sonraki ikinci sarsıntıda en büyük etki Kahramanmaraş kent merkezinde oldu. Şu an Binevler Mahallesi'ndeyiz ve burada bulunduğumuz noktada 5 bloklu bir site vardı. Ancak şu an o 5 bloklu siteden sadece 3 tanesi kaldı. İkisi tamamen yıkıldı. 10 katlı bir binaydı. Şu an kameraman arkadaşım Ahmet Atmaca size o noktayı gösteriyor. Burada 10 katlı bir binanın enkazında ekipler sabah saatlerinden itibaren yoğun şekilde çalışmaya başladılar ve orada enkaz altında yaralı insanları kurtardılar. Yaralı depremzedeleri kurtarıp hastaneye tahliyesini sağladılar. Ancak halen enkaz altında çok sayıda kişinin bulunduğu bilgisi var. Biraz önce de yaklaşık yarım saat önce de iki vatandaşın cansız bedenine ulaşıldı ve buradan hastane morguna gönderildi. Ekipler halen bu noktada çalışmalarını yoğun şekilde sürdürüyor ve enkaz altından iyi, olumlu, umutlu haberler alınmasını bekliyorlar. Buranın hemen yan tarafında kameraman arkadaşım
Demirören Haber Ajansı bölge temsilcisi Hasan Kırmızıtaş bize
Bölgeden gelişmeleri aktardı. Münevver Mahallesi'nde 5 bloklu siteden 3 blok kaldı, 2 blok yıkıldı dedi. Bölgedeki çalışmalar devam ediyor Maraş'tan. Biraz önce de yine Ahmet Türkeş de Maraş'ta bir başka noktadan
Göksu Mahallesi'nden ilçesinden.
geçtiğimiz dakikalarda yaklaşık 50 yaşlarında bir kadın kurtarıldığı görüntüleri bizlerle paylaştı. Yeni bir görüntü şu anda haber merkezimize ulaştı. Enkaz altından bir çocuğun çıkarıldığı görüntüler. Şu anda yeni görüntüleri sizlerle paylaşıyoruz. Bu görüntüleri izlerken bir de yeni bir gelişme var, yeni bir bilgi var. Onu da paylaşmak istiyorum ben Büşra. Şimdi Kahramanmaraş merkezli depremden etkilenen 10 ildeki yükseköğretim kurumlarında bahar yarı yıllık eğitim ve öğretim dönemine ara verilmişti. Sonra tabii ki Türkiye genelinde bir eğitim öğretime ara verilmişti. Yeni bir bilgi var. Yurt ve kampüs imkanlarının ihtiyaç halinde kullanıma sunulmak üzere Antalya, Bingöl, Elazığ, Erzincan, Karaman, Kayseri, Konya, Mardin, Mersin, Niğde, Sivas, Tunceli illerindeki yükseköğretim kurumlarında da bahar yarı yılı eğitim ve öğretim dönemi daha sonra açıklanacak bir tarihe kadar ertelenmiştir. Yurt ve kampüslerin depremzedeler için kullanılması amacıyla işte yeni görüntüleri şu an sizlerle paylaşıyoruz. Bölgeden yeni görüntüler gelmeye devam ediyor.
Depremden en fazla etkilenen yer Kahramanmaraş'tı. Merkez üssü iki depreminde Kahramanmaraş'ın ilçeleriydi. Önce Pazarcık, sonra Elbistan. Ve orada arama kurtarma çalışmaları Kahramanmaraş'taki ilk deprem sonrası 13. saati geride bırakmış durumdayız. Arama kurtarma çalışmaları devam ediyor. Gelen bu iyi haberler yüreğimize biraz olsun su serpiyor, umutları yeşertiyor değil mi?
Umut verici görüntüler.
Bir çocuk enkaz altından görevliler sayesinde çıkarılıyor.
Evet.
Saatler sürüyor bir kişiyi çıkarmak, değil mi? Ona ulaşmak, sesini duymak.
Dışarıda endişeli bir bekleyiş yakınları.
Bütün o çalışmanın ardından bu görüntüyü işte gördüğümüzde umuyoruz ki, evet, umuyoruz ki daha güzel haberler.
Umarız daha böyle çok görüntü ekranlarımıza yansıtacağız. Hiç geç değil. Henüz 13. saatteyiz. İlk 72 saatin çok kritik olduğuna dikkat çekiyor yetkililer. Dolayısıyla arama kurtarma çalışmalarının sekteye uğramadan devam etmesi çok çok önemli. Evet, hava şartları, evet artçı sarsıntılar zorluyor. Her yere ekiplerin ulaştığını, takviye ekiplerin yine gittiğini söylüyor. Hatta istersen AFAD'dan yapılan açıklamaları hatırlatalım. AFAD Başkanı Yunus Sezer.
Tabii onu hatırlatmadan önce çok kısa bir şey söylemek istiyorum. Havanın soğuk olduğunu ifade ettin. Gerçekten çok soğuk bir hava var bölgede. Bu soğuk havadan kaynaklı da çalışmalar daha zorlu bir şekilde devam ediyor. Geçtiğimiz dakikalarda ekranları da getirdik. AFAD Başkanı Yunus Sezer açıklama yaptı. 2834 binanın yıkıldığını ve 8533 yaralının olduğunu, 1498 vatandaşımızın ise maalesef hayatını kaybettiği bilgisini bizlerle paylaştı. Ulaşılamayan bölgemiz yok dedi. Ama arama kurtarma birlikleriyle o bölgelere, yani ulaşılabilen bölgelere takviyelerin devam ettiğini ifade etti. Artık gözümüz kulağımız bölgeden gelecek olumlu haberlerde ve Azerbaycan başta olmak üzere 40'ın üzerinde ülkeden de yardım teklifi olduğunu ifade etti. Tabii şimdi AFAD Deprem Risk Azaltma Müdürü Profesör Doktor Orhan Tatar'dan da açıklamalar var. Onları da Büşra senden dinleyelim.
Onları da hemen aktaralım şimdi. Çok çok önemli. Orhan Tatar aslında geçtiğimiz dakikalarda yine kameralar karşısındaydı. Bir kez daha yineledi uyarılarını. Özellikle bu arama kurtarma çalışmalarında dikkat çektiğimiz üzere ilk 72 saatin çok çok önemli olduğunu, bu alanlardan vatandaşların herhangi bir yardım olmayacak o sırada vatandaşların, görevliler dışındakilerin uzak durmasının, sessiz olmalarının çok çok önemli olduğuna dikkat çekti çalışmaların rahat yürütülebilmesi için. Çünkü zaman zaman sessizlik çağrıları yapılıyor orada, enkaz altından gelen sesleri duyabilmek adına ekipler çok hassas bir çalışma yürütüyorlar. Çok çok önemli bu sessizliğin sağlanması, kalabalığın olmaması çok çok önemli. Buna dikkat çekti. Tabii yardım etmek isteyen çok fazla vatandaş var, gönüllü olmak isteyen kuruluşlar var, şirketler var yardım göndermek isteyen. İşte bu konuda da aslında koordinasyonun ne kadar önemli olduğuna tıpkı Kızılay Başkanı Kerem Kınık geçtiğimiz dakikalarda Cnntürk yayında dikkat çekmişti. AFAD Deprem ve Risk Azaltma Genel Müdürü Orhan Tatar da buna dikkat çekti. Bu arada şimdi Hasan Kırmızıtaş az önce bizlere aktarıyordu Maraş'ın bir diğer ilçesinden son durumu. Demirören Haber Ajansı Bölge Temsilcisi Hasan Kırmızıtaş tekrar karşımızda Kahramanmaraş'tan. Hasan, istersen bir kez daha tekrarla, hangi bölgedesin, oradaki çalışmalar ne durumda, arama kurtarma çalışmalarında gelinen son nokta nedir?
6'dan beri ulaşamıyoruz kimse. 13 yaşında kız çocuğu içeride kaldı. 3 tane çocuğun öleceği.
Evet, Kahramanmaraş kent merkezindeyiz. Bulunduğumuz nokta Binevler Mahallesi ve arkamda 5 bloklu bir site vardı ancak o sitenin 2 bloğu tamamen yıkıldı. 10 katlı bir binaydı. 2 bina yıkıldı burada, 2 blok yıkıldı ve sabahın ilk ışıklarından itibaren de arama kurtarma çalışmalarına başlandı. Enkaz altında kalan çok sayıda kişi yaralı olarak kurtarılıp hastanelere kaldırıldı. Ancak ilerleyen saatlerde maalesef üzücü haberler de gelmeye başladı ve hayatını kaybeden bazı depremzedelerin cansız bedenlerine ulaşıldı. Yaklaşık yarım saat önce de bu binanın enkazından iki kişinin cansız bedeni çıkarıldı ve morga gönderildi. Halen ekiplerin bu noktada çalışmaları yoğun şekilde devam ediyor. Sadece Binevler Mahallesi değil, Kahramanmaraş'ın birçok noktasında benzer görüntülere rastlamak mümkün. Birçok vatandaş da burada daha fazla yardım, daha fazla iş makinesi talebinde bulunuyor. Biraz önce Necip Fazıl Kültür Merkezi yanındaki 9 katlı bir binanın kolonlarının kaldırılması için de iş makinesine ihtiyaç duyulduğu yönünde talepler geldi. Bir an önce o taleplerin de karşılanması vatandaşların en büyük isteği. Şu an Kahramanmaraş'ın birçok noktasında benzer görüntülere rastlamak mümkün. Her yerde enkaz ve enkaz altında arama kurtarma
Temsilcisi Hasan Kırmızıtaş bizlere Kahramanmaraş kent merkezinden 5 bloklu bir sitedeki yıkıntıların arasından son gelişmeleri aktarıyordu ki 2 bloğu yıkıldı o sitede, 2 blok yıkıldı, onar katlı 2 blok yıkıldı. Arama kurtarma çalışmaları o noktada da olabildiğince tüm hızıyla devam ediyor sabah saatlerinden bu yana ve yaralı kurtarılanlar var, maalesef cansız bedenine ulaşılanlar var. Hemen Kahramanmaraş'a çeviriyoruz kameralarımızı. Ahmet Türkeş, söz sende.
Evet, Göksun ilçesinde geçtiğimiz dakikalarda bir kadın depremzede, 50 yaşlarında bir kadın depremzede kurtarılmıştı. Şimdi ise ulaşılmaya çalışılan 5 depremzede daha var. En yakın buradaki enkazın altında kalan en yakın nokta burası. Bu noktada şu anda ekipler nasıl bir yol ilerleyeceğini düşünüyor. Çünkü edindiğimiz bilgilere göre enkaz sırasında içeride kalan depremzedenin enkaz nedeniyle sıkıştığı tespit edildi ve az önce bir keser yardımıyla onun orada mahsur kalmasına neden olan o enkazdan kurtarılmaya çalışıldı. Şimdi ise ekipler burada nasıl bir yol izleyeceğini tartışıyor. O hemen binanın sol köşesinde. Tabii çalışmalar sadece o noktada değil, hemen yanındaki o az önce kurtarılma anının yaşandığı boşlukta da devam ediyor. İçeride epey mesafe kat edildi, molozlar çıkartıldı, fenerler konuldu, içerisi aydınlatılıyor. Toplam ilk etapta 5 kişiye ulaşılmaya çalışılıyor. 5 kişiyle iletişim kuruldu ve şu anda da hem solunda hem sağında binanın çalışmalar sürüyor ama burada sürekli artçılar yaşanıyor ve Enkazın altında kurtarma çalışmaları yürüten görevlilerin burada hayati tehlikesi de bulunuyor. Aynı zamanda enkazın altında kurtarılmayı bekleyenlerin de. Şimdi ise burada kurtarma çalışmaları kritik bir noktada. Çünkü epey mesafe kat edildi. Özellikle hemen burada enkazın solunda oldukça yakın bir noktadalar bir depremzedeye. Şu anda en yakın, enkaz altındaki en yakın vatandaşa nasıl ulaşacaklarını, nasıl çıkartacaklarını tartışıyorlar. Sedye hazır bir şekilde bekliyor. Evet, şu anda halat istendi. Diğer noktada da içeriye yalnızca sürünerek girilebiliyor. Ve bu halatlar yardımıyla burada içeriden çıkartılacak, kurtarılacak vatandaşlar. Evet, hemen sol noktada dışarıya en yakın, kurtarılabilecek en yakın depremzede için iki görevli şu anda enkazın içine doğru sürünüyor. İçerideki o vatandaşın ayağını sıkıştırdığı tespit edildi ve bir keser yardımıyla kurtarılmaya çalışıldı. Şimdi ise iki görevli içeri girerek fiziksel temas kurdukları o vatandaşı da kurtaracaklar. Tabii dışarıdaki meraklı gözlerde yakınlarından gelecek, enkazdan gelecek güzel haberi bekliyor. Depremzedenin yan durduğunu söylüyorlar. Burada kurtarılma çalışmaları sırasında bir yandan dışarıda içeridekilerin sağlık durumları. Evet, boşaltıldı. Boşaltın talimatı geldi. Evet, şu anda depremzede gelecek. Sedye hazır. Kurtarılacak kişinin sağlık durumu hakkında sağlık görevlilerine bilgi verildi geçtiğimiz dakikalarda. Kurtarılması beklenen, temas kurulan 5 kişiden biri dakikalar içerisinde çıkacak. Ama görevliler de burada alanı boşaltın, sessiz olun uyarısında bulunuyor. Eksiye dönen hava sıcaklığında artçıların olduğu bu noktada gözler işte bu birkaç metrekarelik boşlukta.
Çok sayıda fener var içeride. Enkaz altından bir kişiyi daha çıkarmak için çalışmalar sürüyor. Kahramanmaraş'ın Göksun ilçesindeki en büyük hasar bu binada ve kurtarılma çalışmaları da bu binada yoğunlaşıldı. İletişim kurulan, fiziksel temas kurulan 5 kişi var içeride. Biri geçtiğimiz dakikalarda çıkartıldı. Şimdi sıra bir diğerinde. Sedye hazırlandı. Depremzedenin sağlık durumu hakkında bilgi verildi. Sağlık görevlileri uyarıldı ilk müdahale için. İçeride iki görevli var. Ve yavaş yavaş, santim santim, milim milim çekilecek. Bu esnada, kurtarılma esnasında da bir yaralama durumu, olumsuz bir durum olmaması için titizlikle yürütülüyor çalışmalar. Herkes gelecek güzel haberi bekliyor. Evet. Evet, şu anda bir kişi daha çıkartılıyor Kahramanmaraş'ın Göksun ilçesinde. Milim milim çekiliyor. Şu anda tamamen çıkartıldı. O alanın önündeki molozlar temizleniyor. Yine bir kadın vatandaş, yine bir yaşlı bir kadın vatandaş çıkartılıyor. Sedyenin üzerine yerleştiriliyor. Evet, bir diğer güzel haber de hemen sağdaki boşluktan geldi. Saatler süren çalışmada bulunduğumuz dakikada iki ayrı noktadan güzel haber geliyor. 5 kişi vardı kurtarılmayı beklenen. Biri geçtiğimiz dakikalarda kurtarıldı. Şimdi diğer yaşlı bir kadın vatandaş çıkartıldı. Sedyenin üzerine yerleştiriliyor. Hemen yanındaki boşlukta farklı bir noktada kurtarılma çalışmaları devam ediyor. Güzel haberler ardı ardına geldi. Evet, soldaki yaşlı kadın depremzede de enkazdan çıkartıldı. Sedyenin üzerinde ambulansa götürülüyor.
İlk müdahalesi yapıldıktan sonra hastaneye sevk edilecek ve çalışmalar devam edecek. Şu anda bulunduğumuz noktada iki kişi çıkartıldı, iki depremzede çıkartıldı. Görevliler şu anda diğer görevlilerden yardım istiyor. Güzel haberler ardı ardına geliyor. Kahramanmaraş'ın Göksun ilçesinde bu üç katlı binada iki kişi çıkartıldı enkazın altından. Daha önce de bu binadan, bu enkazdan 5 kişi çıkartılmıştı, üçü çocuk. Artçı sarsıntılarının devam ettiği, hava sıcaklığının eksiye döndüğü bu noktada yoğunlaştı çalışmalar. Titizlikle hareket ediyorlar. Santim santim çekerek dışarı çıkartmaya çalışıyorlar. Sedye hazırlandı. Sağlık görevlileri hazır bekliyor. Sesini duyuyoruz. Sesini duyuyoruz. Sedye yatırılıyor. Şu anda çıkartıldı tamamen. Evet, yine bir vatandaş daha kurtarıldı. Şu anda hareket ettiğini, konuştuğunu görüyoruz görevlilerle. Bu da durumunun iyi olduğunun işareti. Boyunluğu takılıyor. Müdahaleleri gerçekleştiriliyor. İlk müdahale sedye üzerinde. Herhangi bir sorun yaşanmaması için dikkatlice tüm işlemler yerine getiriliyor. Yine bir kadın vatandaş. 30'lu yaşlarında olduğunu görüyorum. Onun da çıkartılmasıyla birlikte 3 kişi kurtarılmış olacak, çıkartılmış olacak enkazdan. Evet, Kahramanmaraş'ın Göksun ilçesinde bir vatandaş daha çıkartıldı ve şimdi sedye ile birlikte ambulanslara götürülüyor. Bunlar umutları yeşerten, güzel haberlerin gelmeye devam edeceğini gösteren belirtiler. Evet, şu anda da ambulansa götürülüyor. Burada dikkatimi çeken bir husus var. Buradaki tüm ekipler farklı illerden gelen, birbirini tanımayan ekipler. Ona rağmen kurtarılacak. Her kişi de farklı bir işlem. Tüm sağlık ihtiyaçlarının sağlık sorunları tespit edilerek müdahale ediliyor. Ambulanslar belirli, ilgilenecek sağlık görevlileri belirli, gideceği hastane belirli. Ve şimdi de Sağlık durumunun iyi olduğu anlaşıldı. Ambulansa yüklendi, kurtarılarak enkazdan götürülüyor. 5 kişi çıkartılmıştı geçtiğimiz saatlerde. 6 kişiyle fiziksel temas kurulmuştu, iletişim kurulmuştu. O 6 kişiden 3'ü enkazdan çıkartıldı. Şimdi 3 kişi daha kaldı enkazda. Eğer o 3 kişi daha çıkartılırsa buradaki bu Göksun ilçesindeki çalışmalarda büyük bir ilerleme kaydedilmiş olacak. Hava kararmadan önce bu çalışmaların tamamlanması oldukça önemli. Çünkü her saat ilerledikçe hava soğuyor. Şartlar daha da olumsuz bir hal alıyor. Battaniye, battaniye. Battaniye talep edildi şu anda. Hemen o noktaya doğru bakıyorum. Bir kişi daha çıkartılacak. Bir kişi daha çıkartılacak. Battaniye isteniyor şu anda. Çünkü şu anda hava sıcaklığı eksiye dönmüş durumda. Buradaki görevliler saatlerdir dışarıda bu soğukta kurtarma çalışmalarını yürütüyor. Enkaz altındaysa tüm bu olumsuz şartlara rağmen bekleyişini sürdüren, kurtarılmayı bekleyen depremzedeler var. Göksun ilçesindeki en büyük hasar alan binaların başında geliyor. 3 katlı bu binanın bir katı tamamen yok olmuş durumda. Çok küçük boşluklar var içeriye depremzedelere ulaşmak için gidilebilecek. Görevliler burada kütüklerle, metallerle bu büyük beton blokları destekleyerek oradaki o hayat koridorunu sağlam almak için çalıştı. Farklı noktalardan içeri girerek kurtarmaya çalışıyorlar depremzedeleri. Yarım metrekare, 1 metrekare büyüklüğünde bir boşluk, karanlık bir boşluk. Molozlar elleriyle temizlendi görevlilerin, el fenerleri yerleştirildi. Halatlarla birlikte içeriye giriyorlar, sürünerek giriyorlar, santim santim, milim milim. Kurtarma çalışmalarının yoğunlaştığı bu enkaz alanı aslında bir lokantaydı. İçerisinde sayıları 15 ila 20 arasında değişen vatandaş vardı. Depreme yakalandılar. Şimdi ise kurtarma çalışmaları devam ediyor. Tüm bu süre zarfında. Tabii ki sevdiklerine seslenen, bekleyen insanlar da var. Az önce o yaşlı kadın depremzedenin çıktığı noktada sesleniyorlar. Ulaşılabilecek. Sessiz olun uyarısı yapıldı tekrar. Sessiz olun uyarısı yapıldı. İçeriye sesleniyor görevliler.
Arkadaşlar bir el lambası var, içeriye girelim. Bir el lambası verin. Nereye şefim?
Sesimi duyan var mı diye sesleniyor.